Günümüzde bu 8 sınıfın, hani ayetle sabit olan bu 8 sınıfın 4'ünü bulmak mümkün. 4 tanesini. Bunlar kimler? Bunlar fakirler, miskinler, borçlular, ondan sonra yolcular, Allah yolunda cihad edenler. Bu beşincisi bu ama bu cihad edenleri ayıracağım şimdi, o yüzden buraya ilave ediyorum. Ama bu dördünü hemen elinin altında bunu bulmak mümkün. Şimdi bir de mümkün olmayanlar var. Bunlar kimler? Normalde şimdi bunlar zekat memurları. Yani bir zekat memuru bulamazsınız, İslam devleti yok. Türkiye Cumhuriyeti laik, demokratik, ne o işte insan haklarına saygılı hukuk devleti. İslam devleti olmadığı için onun zekat memuru yok. Olması da mümkün değil. O yüzden bunu bulmanız mümkün değil. İkincisi ne? Köle. Yani kölelik sistemi yok. O yüzden kölelik sistemine göre de siz bir kimseyi bulamazsınız. Bulamayacağınız bir kimse daha var. O da ne? Örneğin işte kalbi İslam'a ısındırmak. Bu Hazreti Ömer radıyallahu anh Hazretleri zamanında içtihatla böyle o günkü sahabelerin icmaıyla kaldırmış vaziyette. Bu böyle hani gayrimüslimlerin işte kalplerini İslam'a ısındırma meselesi Hazreti Ömer Efendimiz zamanında Hazreti Ömer Efendimizin içtihadıyla kaldırmış. Hanefiler de zaten bu yoldan yürümüşler. Demişler ki bunlarda böyle bir şey yok. O yüzden icma ile ondan sonra bunu kaldırmışlar.